Herkese merhaba. Yine ben geldim. Çok istediğiniz mukbang, e, mukbang ama ben mukbang diyeceğim. E, en sevdiğiniz e, menüyle beraberiz. Hamburger ama bu sefer Burger King değil, McDonald's'tan söylettim. E, benim en sevdiğim menü olarak Daba Daba e, Burger'ı çok seviyorum. O yüzden bunu söylettim. E, ve bugün sizlerle beraber güzel bir şey yapacağız. Ne olduğunu tabii ki de merak ediyorsunuz. Arkadaşlar, e, kötü yorumları okumuştum. E, birkaçınız da D M'den bana dedi ki e, abla iyi yorumları da okur musun? Ama tabii ki de neden olmasın dedim. O yüzden bugün YouTube'daki iyi yorumları okuyacağız. Ee, ilk önce e, kanala, kanala başlamadan önce diyordum. Videoya tam olarak başlamadan önce lütfen kanalıma abone olup aba, kanalıma abone olup beğenmeyi lütfen unutmayın. Yorum da bol bol atabilirsiniz. Acıkmışım. Hmm. Başlıyoruz. Bu ne be? Yerde bir şey vardı. Başlıyoruz arkadaşlar. Hangi videodan başlıyorum? Kafama göre gideceğim şu anda. Hem yorumlarız. Yorumları yorumlayacağız yani. Bir nevi böyle olacak. Hmm. Şu an bir de Adana çok aşırı derecede sıcak. Ee, vantilatörü açtım. Yine felaket bir sıcak var. Yani başlamış. Başladı yani. Evet, açıl artık. İnternetimiz de gidip gidip geliyor. Bu yüzden çok mutsuzum. Arkadaşlar videolardan bir seçim yapıyorum. O videoyu da size göstereceğim tabii. Mukbang videosu mu seçsem, ne yapsam? Evet, mukbang videosu olduğu için mukbang videosundaki iyi yorumları okuyacağım.
dokuz bin yedi yüz altmış iki izlenmelik hmm, şeye. En baştan başlıyorum. Bayağı yorum gelmiş. Ee, isimlerle beraber okuyacağım bu iyi yorumları. Zaten kendileri de e, bu kanalı severek takip eden kişiler biliyorum. Ben de onları çok seviyorum. Sıla Yılmaz kalp koymuş. Zehra Delitaş annen çok şirin demiş. Ee, Esra Kaya ha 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 Nazan teyze demiş. Bizim yakınımız oluyor kendisi bu arada. Kötü yorum avcısı. O da beni e, çok sıkı takip edenlerden. Ya Allah'ım neden bu kadar tatlı olduğunu anlamış oldum şu an. Delireceğim. Çok tatlı bir annem var abla ya demiş. Buna Despina ne tatlı bir hanım ya. Tüm annelerin ortak özelliği minnoş olmaları herhalde demiş. Yine kötü yorum avcısı. Abla annene de bir kanal açın ya. Vallahi muhabbeti çok güzel, çok tatlı demiş. Mert, annenin ellerinden öperim Eda. Çok güzelmiş demiş. E, Tuana Nazlı Sarı, Eda abla annen çok tatlı demiş. E, birazcık ara verip e, yiyeyim bence. Bu soğudu. Vantilatör değiyor çünkü. E, daba daba böyle oluyor arkadaşlar. Ben de severek yiyorum. Sadece fazla gelen marulları var. Ben onları sevmiyorum. Bu McDonald's'ın hamburgeri bir ayrı. İnanın. Hepsinden ayrı. Dişim kanayacak sandım. Arkadaşlar biraz diş etim hasarlı. Devam ediyorum. Mehmet Şahin demiş ki vallahi tebrik ettim. Annen de aynı senin gibi doğal. Hiç kendini kasmadı videoda. Sanki daha önce gelmiş gibi. Yani video demek istedi galiba. Ayça Su ikiniz de çok tatlısınız ya demiş. İki Arkadaş adlı kullanıcı. Abla bravo çok iyi gidiyorsun. Annen de çok sempatik, cana yakın, çok tatlı bir annem var abla demiş.
İrfan X demiş ki güzelliğinin kaynağı belli oldu. Annen çok rahat kamera önünde. Sanki onun kanalına sen misafir olmuşsun gibi. Kanala, <laughs> kanala darbe yapmış kadın, helal olsun. Videoda bir tane kısmı e, koymuş. Da annen Allah'tan bahsedince annenin arka tarafında kapıya doğru paranormal aktivite görünüyor. Cinler Allah'tan bahsedince ortamdan kaçıyor demiş. Kardeşim de o. Biz de sonradan fark ettik. Güldüm yani <laughs> böyle. Çok yorum geldi bununla ilgili. Yağız arkadan çıkıyor. Hmm. Ortada değil. Evet, devam edelim. Varenka annem pamuk gibi demiş. Hey Esma, annen çok tatlı bir kadın. Annene daha fazla video çekmesin bence ve daha fazla anılarını anlatabilir demiş. Ezgi Yıldız benim en yakın arkadaşımdır. Best videom bu şu an. Bayılıyorum ya Nazan teyzeye. Kocaman öptüm demiş. Trojan yine Yağız'ı <laughs> koyarak şeytan ayrıntıda gizlidir demiş. Evren Solak, anneyle daha çok video gelsin. Çok sempatik, cana yakın, selamlar. Pa- <laughs> Pavuklu Tilav. <laughs> Çok tatlısınız lan demiş. <laughs> Çok güzel bir isim bu arada. Yani garip. Bu arada soslar, e, size bir şey söyleyeceğim. Yani kötülemek gibi olmasın ama sosları getirmemişlerdi. Belki unutmuşlardır, bilmiyorum. Ben kendim evdeki e, sosları koydum. Mayonez, acı ketçap, ranch sos ve e, normal ketçap.
Böyle yerken aklıma şey geldi. Arkadaşlar ben video çektiğim zaman o linç tayfa geliyor ve nerede bir eksik varsa onu bulup yazmaya başlıyor. Yazıyor, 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 içini döküyor. En sonunda hiçbir şey olmuyor. Hani bir şey kazanmıyor. Mesela kötü yorumları okudum ve bunları sizlerin de bilmesini istedim. Hala hat, hatta hala diyorlar ki işte hmm, ha işte bizden şey çekindiğin için, işte korktuğun için yine okudun, takmıyormuş gibi gözükmeye çalışıyorsun. Ya öyle olsaydı zaten o yorumları silerdim arkadaşlar. Hani öyle şeyleri takacak bir insan değilim. Çünkü e, daha farklı işlerim var. Anlatabiliyor muyum? O kötü yorumları yazan birisini de mahkemeye verecektim işte. Kendisi bayağı bir özür diledi. Bayağı bir özür diledi. Hatta YouTube'dan konuştuk kendisiyle. Yorumlar kısmında görebilirsiniz silmediyse. Bayağı bir özür diledi falan. İşte sonradan özür dileyeceksen peki neden sözün arkasında durmuyorsun? Ben çok affedici birisiyimdir. Ee, o yüzden pek üstüne düşmedim. Şimdi burada da diyecekler ki mahkemeye vermeyecektin ki zaten falan filan. Siz her şeye bir bahane buluyorsunuz sonuçta. Ee, o yüzden sizi bahanelerinizle baş başa bırakıyorum. Sizin böyle fesatlıktan içiniz çürümüş, kokuyor. Ee, yapacak bir şey yok. Ben de bir insanım sonuç olarak. Ee, ben de laf edebilirim. Burası benim kanalım. Böyle deyince de seni sevenleri de kendinden soğutun. Neden? Fikirlerimi sunduğum için mi soğutmuş oluyorum? Fikir özgürlüğü diye bir şey var. Bunu bilmiyorsan asıl sorumlu olan sensin. Ben fikirlerimi sunmayacağım kendi kanalımda. Kös kös oturacağım. Sizi dinleyeceğim böyle. Yaptığınız yorumlara falan cevap vermeyeceğim. Veya hiç takmıyormuş gibi yapıp canım istediği zaman video çekince e, sizi dinleyerek onlara göre davranacağım. Yok canım, daha neler.
Soğuduysan izleme. Çok kolay bir yöntem. Ben sevmediğim insanın kanalına bile girmem. Direkt engellerim. Sen neden izliyorsun? Gizli hayranımsın demek ki. Yok işte sen kendini ne sanıyorsun da kafayı mı yemişsin de neye dayanarak bunları söylüyorsunuz yani? Çok komik, çok komik, aşırı komik. Öyle böyle değil. İzleme geç, bu kadar kasma ya. Moralim bozuldu. Neyse devam edelim. Aslı demiş ki anneye bak ya, harikasınız. Ayşen Y L, annenin üslubuna bayıldım. Doğallığına ve seninle olan ilişkisine demiş. Serkan Kalkan, wow anneler candır can demiş. Frank B, ben sizi yerim demiş. Yerim. İrem Demir, annen çok güzel bir insanmış. Bence annenle daha çok sohbet videosu çekebilirsin. Ve annem bahsettiği konularda çok haklı. Daha önce hiç bu kadar güzel bir video izlememiştim. Lucifer Morningstar. <laughs> Merhaba Eda'nın annesi. Güzel konulara değinmişsiniz. Satanizm konusunda ise herkesin dini farklıdır. Ben Müslüman değilsem Müslümana saygı duyarım mesela. Genel olarak iyi birisiniz. Sizi sevdim, saygılar. Hem kendi fikrini belirtmiş çok güzel bir şekilde hem de yorumunu yapmış. Rana Hafiftaş, Eda mükemmel bir video olmuş. İyi ki anneni almışsın videoya. Çok tatlı, ponçik bir kadın maşallah. Bu arada saçların böyle kalsa ne güzel olur. Doğal kızıl gibi duruyorsun. Ee, artık zaten o açık şeyden daha da kızıla geçtim. Yani bu saça geçtim. Yani böyle daha çok seviyorum zaten. Missina Belkıs, Eda ablam olsun, annesi de annem olsun demiş. Böyle güzel kadınlar için kocaman öpücükler demiş. Yaren Arslan, samimiyetinize bayıldım. Video samimiyet kokuyor. Çok iyi, çok. Alev Sekman, annen çok cana yakın. Çok iyi ya, sizi seviyorum. Amok Veles, annen çok samimi demiş. Ee, Cansel Altsan, izlediğim tek mukbang videosu, videoları seninkiler. Bence daha çok çekmelisin. Annen de çok tatlı. Hem onunla hem kardeşini hem arkadaşını ikili daha iyi olur ve doğal oluşum bence izleten demiş. Çok teşekkür ederim.
Ee, İlkay abimiz yorum atmış. İlkay Upgrade tanıyan varsa, ki vardır. <laughs> Ben çok severek takip ediyorum. Çok eğlendim izlerken annenize ve size çok teşekkür ederim demiş. Ondan bahsetmiştik videoda. Çağlar Üstündağ birkaç gündür vakit ayıramıyorum. İzlemeden yorum yapıyorum şu an. İzlemeyi sabırsızlıkla bekliyorum. Özlendin. Bu arada çaktırma, saçların harika olmuş demiş. Eda Nur Yılmaz, annen çok tatlı, çok güzel. Annenin sohbeti çok sarıyor demiş. Devam edeceğim tekrar. Ne kadar çok yorum gelmiş. Daha yeni fark ediyorum bunu. Hmm. Hep yemek yiyince aklıma geliyor. Ağzını çok şapırdatıyorsun falan. Mukbang'in amacı bu değil diyenler de vardı. Arkadaşlar bir mukbang videosu size önereyim isterseniz. Bir gidin bir Japonların, Çinlilerin, Güney Korelilerin çektiği mukbang videolarını bir izleyin. Sonra gelin bana öyle yorum yapın lütfen. Bu bildiğiniz şeyi ağzının salyasına kadar görebiliyorsunuz. Artı böyle size gösteriyor. Onu yiyor ve ağzına diye öyle bir yapıyor ki bunu zevkle izleyen üç milyon, dokuz milyon insan var. Bir de gelip bana diyorsunuz bunu. Gerçekten bu da komik. Ateş Böceği. Eda ablam çok tatlı annem var. Allah uzun ömürler nasip etsin inşallah. Sizi çok seviyorum demiş. Beyza Talas, ilk bu videonu izledim. Annen harika, hep onunla çeksen video izlenirsin demiş. Hiç izlenmiyormuşum gibi demiş. Neyse, devam ediyorum. Taylor Swift adlı kullanıcı demiş ki abla çok tatlısın, yeni keşfettim seni demiş. Ee, Damla demiş ki biraz nasihate ihtiyacım vardı. İyi geldi vallahi, sağ olasınız demiş. Ee, Mine aha tam bir queen demiş. İlknur Kat, annene bayıldım ya, ne güzel sohbet ediyorsunuz demiş. <sighs> Diğer ikiler. Ha, Tatlı Dut. Edoş sen onlara bakma. Annen gayet güzel konuşmuş. Yok din şöyle, yok e, söyle böyle size ne? Ha şöyle böyle size ne? Rahatsız oluyorsanız dinlemeyin. Mis gibi Anadolu kadını demiş. <laughs> Böyle güzel yorumlar çok tatlı ya. Hani bilmiyorum. Ben bu arada doydum yine ya. Bana kızmayın. Hı.
Aklıma şey geldi. Acaba gerçi yok, yaparsam sürpriz olsun, söylemeyeyim. Bade Güneş saçın çok hoşuma gitti demiş. İşte Meryem demiş ki annen çok tatlı, böyle videolar gelsin. A S M R videoları da çek demiş. Ee, bu annemle olan yorumları okudum. Yoksa bütün videolarda harika yorumlar var, inanın. Hepsini okumak isterdim ama videoya yetişemiyor. Hani sıkışıyor ve e, kalitesi istediğim gibi olmuyor. Ses konusunda ses kayması falan. O yüzden şimdilik bu kadar olsun arkadaşlar. Beni izlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Diğer mukbang videosunda görüşmek üzere ya da A S M R, bilmiyorum hangisini ilk önce yüklerim. Kendinize çok dikkat edin. Çok öpüyorum sizi. Ee, görüşmek üzere.